Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on şehri etkileyen deprem sonrası Hatay Reyhanlı'da yaşadıkları sekiz katlı İlke Apartmanı'nın ilk depremde çökmesiyle birlikte enkaz altında kaldıkları sanılan polis memuru Fethiyeli Semih Koyuncu, ev hanımı eşi Ayşenur Canan Koyuncu ve altı yaşındaki ikiz kızları İpek ve Duru Koyuncu'dan enkaz tamamen temizlenmesine rağmen haber alınamadı. Depremin ardından on dört saat sonra Reyhanlı'ya ulaşan acılı baba Mehmet Emin Koyuncu tüm enkaz temizleme çalışmalarını yerinde izledikten, Reyhanlı ve Hatay'daki hastanelerde de yaralı ve cenazeler arasında çocuklarının olup olmadığını araştırdıktan sonra Fethiye'ye döndü. Koyuncu, canlı, cansız çocuklarımızdan bir haber, bir umut bekliyoruz. Bize yardımcı olmalarını istiyoruz ifadelerini kullandı.
Deprem bölgesinden acı haberler gelmeye devam ediyor ama umutlu bekleyişte sürüyor Fethiye'mizde de. Fethiye'de Eldirek mahallemizde Semih Koyuncu için e, hala dualar devam ediyor ama e, deprem bölgesinden e, yakınları döndüler. E, neler söyleyecekler? E, öncelikle sizi tanıyalım efendim.
Mehmet Emin Koyuncu ben, babasıyım. Ee, çocuklarım orada görev yapıyor. Bulamadık. Enkazı kaldırdık, bulamadık. Ben döndük. Çaresiz bir şekilde döndük. Ee, yani diyeceğim bir şey yok. Oranın durumu da çok kötü zaten. Antakya'nın durumu. Ee, oradaki bulunduğu bölgede dört beş tane binadan bir tane bizim çocukların binası. Bu da Allah'ın takdiri diye düşünüyorum. Yapacak bir şeyimiz yok. Bekliyoruz. Sağ veya ölü bekleyeceğiz. Bunu beklemek zorundayız. Ee, İnşallah sağa dönerler. Umudumuz bu.
Siz nasıl ulaşabildiniz? Ulaştığınızda oradaki manzara neydi? Haberi nasıl aldınız?
Ben haberi beni aradılar. Ben e, zaten hissettim. Aradılar. Binanın çöktüğünü söylediler. Ben de hemen e, apar topar yola çıktım. on dört saat sonra orada oldum zaten. E, gece vardım. Bir tane makine çalışıyordu. Makine zaten akşam yedi sekiz gibi başlamış.
İş makinesi.
İş makinesi çalışıyordu. Bak bekledik. Orada kamp kurduk beş altı gün.
Hı hı.
Kamp kurduk. E, dün
Fethiye'den gelenler de oldu.
döndük. Oldu sağ olsun e, bizim marifiyatçı arkadaşların ve orman işletmenin e, makinesi geldi. Bize çok yardımcı oldular. E, kendi zaten yakınlarımdan on on beş kişi vardık biz. Bir orada e, çok destek oldular bize ama maalesef çocukların hiçbir şeyine izine ulaşamayınca kahrolarak tekrar döndük. Ama bekliyoruz.
Ee, hiç öncesinde arkadaşına attığı bir mesaj, herhangi bir şey var mı polis arkadaşlarıyla görüş?
Saat saat üçte e, Telefonlaşmışlar, hatta mesajlaşmışlar.
Depremden önce, gece,
Önce üç civarı gece uyumamış. Hmm. O gün Galatasaray maçı olduğu için ona bakmış. Özetlere bakıyormuş kanalda. E, ondan sonra herhalde yattı, bilmiyoruz. Ondan dört on yedi yani takribi bir saat sonra da bu deprem meydana geliyor. Ama işte yok, evlerinde her şeyini bulduk. Bazı eşyalarını bulduk, silahını bulduk. Çocukların oynadığı telefonları bulduk. Telefonu, lap, şeyi bulduk.
laptopun
Laptopu bulduk. Ee, araba anahtarını bulduk. Bir kısım eşyalarını, çamaşırlarını bulduk. Yani poşetledikleri. Ee, parasını falan bulduk. Ya biz bulmadık tabii. Şey buldu da askerler ha.
arayanlar.
Ee, kendileri maalesef yoktu orada. Olmayınca e, biz devam ettik kazıya. E, dört beş makine, sekiz kat.
Kaç katlı binaymış?
Artı bir de dükkan var. Tahmin ediyorum tabandan ya kolon kestiler ya bir şey oldu. Dükkan vardı tabanda zaten, biliyorum daha önceden. E, tamamen e, direkt aşağıya çöküyor bina. İlk depremde çöküyor. Yani esneme yapmamış, bir zaman olmamış.
Evet.
Belki kaçmaya yeltendiler, bilmiyoruz. Belki o binada e, savruldular bir yere, onu da bilmiyoruz ama bulamadık.
İnilemeyen yer var mı hala o enkazda?
Yok, hala asla yok. O gün biz bitirdik de döndük zaten. Orada bitince bizim yapacağımız bir şey kalmadı. Gece bir buçukta geri döndük. Buradan telefonla irtibat kuruyoruz. Ee, yine de devam edeceğiz kurmaya bulununcaya kadar. Ee, bizim e, o blokta, evlerde benim bildiğim yirmi sekiz ile otuz arası şey var. Ee, kayıp var. Yani cesedi bulunamayan veya canlısı çıkmayan otuz civarında. Veya yirmi sekiz otuz. Onlar da, o aileler de zor durumda zaten. Onlar da gittiler. Tabii herkes yasal çalışmalara, yani arıyorlar yani. Yasal derken devletten destek veya yardım bekleyecekler mutlaka. Hastanelere gidiyor ama hastanelerde bizim bildiğimize göre e, Hatay'da bir tek sağlam herhalde eğitim araştırma var galiba. Üniversite hastanesi. E, Mersin, Ankara, İstanbul yakın sağlam olan hastaneler sevk ediliyor.
Tabii ki.
Helikopterler devamlı. Bilmiyoruz, oralara kalkmış da olabilir. Başka şey de olabilir. İşte bunları araştıracaklar. Arkadaşlar da araştırıyor zaten.
Evet. Hastaneleri de araştırılıyor hala diyorsunuz.
Tabii araştırıyor, evet.
Evet. Ee, hiç son e, ne zaman konuştuydun Semih'le?
Ben Semih'le ne gün? Bir, iki gün önce.
Hı hı.
İki gün önce.
Ne anlattı hiç?
Ne gündü? Anlattığı yok işte. Konuşuyorduk baba, ne yapıyor, ne diyorsun? Çocuklarla görüşmeye çalışıyorduk. Esas torunlarla biz görüşmeye çalışıyorduk.
Torunlarla.
Onlar da biraz çekiniyor. Canlı görüşürken kaçıyorlar, cilve yapıyorlar.
<laughs>
Onlarla biraz konuştuk.
İşte dertleştik, başka bir şeyimiz olmadı. Zaten sık sık iki üç günde bir görüşüyoruz biz onlarla zaten. Çünkü e, merak ediyoruz hep. Bir de çocukları görmek, sevmek istiyoruz. Ya ulaşabilirsek nöbette olmadığı zamanlarda görüşüyorduk. Olduğu zamanda da.
Evet. Evet. Bir çağrımız tabii ki mutlaka olacaktır. Umut içinde bekliyoruz.
Evet.
Ee, fotoğraflarını yayınlayacağız yine.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Gören, bilenlerle mutlaka haber versin. Bu konuda çağrın nedir?
Evet, yani bunu bekliyoruz. Herkesten destek bekliyoruz. Yani biz yani canlı cansız bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Devletin desteği veya çevredeki dostların desteği. Onu bekliyoruz, inşallah olur.